Politikacilar için vatandaşın zerre kadar değeri yoktur. Satranç taşındaki hani fil vardır, vezir vardır ya, <laughs> öyledir politikacıya göre halk. Cernobil faciası oldu ve oradan gaz sızıntısı oldu. Tabii o gaz rüzgarın etkisiyle her yere yayılabilir. Karadeniz'e de yakın olduğu için Karadeniz etkisi altına alması gerekiyor. O günün bakanı herhalde enerji, tahmin ediyorum enerjiyle ilgilenen bakan. Tabii önlem alınması gerekiyor bu gibi durumlarda. Her şeye, yani her konuda önlem alınması gerekiyor. Daha önce bahsetmiştim Devlet Planlama Teşkilatı ile ilgili. Ülkelerin her konuda A planı, B planı, C planı, yani birden fazla planı olması lazım. Mesela deprem. Deprem olduğu zaman ne olacak? A planı, B planı, C planı veya sel olduğu zaman ne olacak diye, terör eylemi olduğu zaman ne olacak diye bütün bunların önceden üzerinde çalışılmış programları, planları olması lazım. Veya bizim bir elektrik santralında bir işte yangın çıktığı zaman nasıl bir önlem alınır? Mesela galiba Mersin Limanı'nda yangın çıkmıştı depremde. Günlerce söndürülemedi. Ne yandı orada? Yani ne olabilir? Ne kimyasal madde olabilir? O konu kapandı gitti. Kimse bahsetmedi. Bundan dolayı da her konuyla ilgili ülkenin o konu neyse, mevzu neyse mevzuyla ilgili planları olup paniğe kapılmadan onun devreye girmesi gerekiyor. O planın, A planının devreye girmesi gerekiyor. Mesela cinayet işlendi. Ne yapılması gerekiyor cinayet işlenince? Cinayet mahallinin etrafının İşte o sarı siyah bantla çevrilip oraya kimsenin ayak basmaması gerekiyor ki oradaki deliller toplanıp dosyaya konulsun. Yani ilk önce bu yapılması gerekiyor. Ama olay yerine orada parti varmış gibi herkes gelir. Görevi olan olmayan herkes gelir. Bilerek oradaki deliller yok edilir. Bu her yerde böyledir. Her konuda böyledir. Yani hep dosyalar yıllarca açık kalır, sonra kapanır gider. Millet zaten onu unutur zaman içerisinde. Kendi derdine yönelir veya onu üstünü kapatacak zaten her gün olay vardır, her saat olay vardır. Onun için o unutulur gider. Tabii Çernobil kazası olduğunda o zaman Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği miydi? Rusya olmuş muydu? Bilmiyorum. Yani dağılmış mıydı? Tabii sesler yükseldi Türkiye'de. Nasıl bir önlem alındı diye. Neticede yani o gaz oradan sızan, çünkü dışarıya gaz sızdı. O günün bakanı tuttu çay içti. Bak dedi, çay mevsimiydi galiba. Çünkü Karadeniz'de çay yetişir. Dolayısıyla o oradan sızan gaz o ürünün üstüne dokandıysa tabii gelecekte kanser eder. Dedi bak dedi, ben dedi çay içiyorum, bana bir şey olmuyor dedi. Halbuki yaptığı rezil bir hareketti. İçtiği çay oradan toplanan mahsulün çayı değildi. Daha önceden paketlenmiş çaydı. Yani halkı kandırıyor. Kandırdı tabii. İnananlar oldu, ne olacak? Yani inanmak için can atan dünyanın <laughs> insanı var. Bu şekilde insanları kandırdılar göz göre göre, yalan söyleyerekten. Kazık kadar adam utanmadan yalan söyledi. Bilmiyorum kendi karısına, çocuklarının yüzüne, tanıdıklarının yüzüne nasıl bakıyordur. Tabii ondan sonra mesela o gün için hamile olan kadın, orada hamile olan kadın doğurduğu çocuk sakat doğdu tabii ki. Etkileniyor o gaz ne kadar olursa olsun. Rüzgar onu nasıl, nereye kadar uçurduysa o gaz gitti yani. Çok zehirli Yani kanser oluşturabilecek bir gaz. Bundan dolayı da o bölgede birçok insanın sakat doğmasına farklı şekillerde arızalı doğmasına sebep oldu. Ama yıllar sonra tabii bunun etkisi hemen gösterecek diye bir durum yok. Mesela biz aşı olduk işte 2-3 sene önce. Onun etkisini biz ileride göreceğiz. Yani hemen etkisini göstermez. Mesela Vietnam'a portakal gazı galiba, işte savaş anında portakal gazı atıldı. İnsanları eritiyor. Tam 4-3 nesili tamamen mahvetmiş. 3 nesil, 3 nesil, 3 nesil demek 60 sene demek. 60-70 sene demek. Dördüncü nesili de etkiliyor. Yani o kadar etkiliyor. Tabii onun müzesi var. O çekilen fotoğrafları insan bakamaz. Yani insanların o bölgelerde sakat insan çoktur. Yani kolları felçli, ayakları felçli videolarını izliyorum. Genellikle tarlada çalışıyorlar. Tabii o insanlar da yaşıyorlar. Yani yaşam mücadelesi veriyorlar. Genellikle tarlalarda çekilmiş videolar var o günlere ait. Hala etkiliyor tabii. Kimisinin o anda yaşamını yitirmiş. Onun için bu kimyasal gazlar bizim Türkiye'de de bazı mesela fabrikaların bacalarından çıkan gazın süzgeçle kontrol edilmesi gerekir. Fakat bu süzgeçler pahalı olduğu için fabrika sahipleri bunları koymak istemiyor. Ondan sonra üretime de başlıyor. Üretime başlayınca ben burada çalışan istihdam ediyorum diye, yani çevreyi öyle kandırıyor. Bak iş sahibi olacaksınız diye. Halbuki çevreye verdiği zarar, orada çalışan insanlara verdiği zarar, sağlık zararı, onların telafisi mümkün değil. Yani insana sağlığını geri veremezsin. O insanlar da ileride akciğer kanseri, nefes alamıyor çünkü. Daha önce ben Soma termik santrali ile ilgili vermiştim, bir video yapmıştım. Yani çevrede, yani orada bulunmuyordum ben. Direkt Bodrum tarafına geçerken zaten fabrikayı görüyorsun karşıda. Çevrede yeşil yok. Yani yeşil renk yoktu. Oradan geçerken de camlar kapalı olduğu halde nefesin kesiliyor. Bir süre camlar kapalı, arabadan geçiyorsun. Sadece belirli bir hızla geçtiğin halde birkaç dakika insanın nefesinin kesilmesine neden oluyor. O çevrede yaşayan insanların sağlığını düşündüğü zaman insan çıldırır ve hep öyle çalıştı o fabrika. Ve bu ülkeyi yönetenler vardı. O dönemde birileri bu ülkeyi yönetti. Yazıklar olsun onlara. Bu insanların sağlığıyla bu kadar oynandığına. Onun için diyorum, politikacı için biz vatandaşlar dama taşı gibiyiz. Onu belirteyim dedim ama onların sözlerine hiç güvenilmez. Onun için de konuyu değiştireyim. Burada dans etmekten gömleğin, terden gömleğin rengi değişmiş. <laughs> Ondan sonra sucuk ter içindeyim. Yani yarınımızı bugünden düşünüp sorgulamamız lazım. Çünkü doğa bize sadece emanet. Biz burada kiracıyız. Biz bu doğayı çocuklarımıza teslim edeceğiz. Onlar da kendi çocuklarına teslim edecekler. Onun için de sahip çıkmamızda hem bizim sağlığımız için hem gelecek nesiller için yarar vardır diye düşünüyorum.